Ben Letronların lideri Antimon. Sizinle tanışmaya geldim.
Merhaba sevgili Webtekno takipçileri, Ankara'ya geldik. Ne için geldik? Şu arkamda görmüş olduğunuz canavarı inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle misafirlerimiz var. Hepsiyle sizi tek tek tanıştıracağım. Öncelikle şu arkamda görmüş olduğunuz arabanın kısacası ne olduğundan bahsedeyim. Bir araba gibi görünüyor fakat bir araba değil. Birazdan hep beraber izleyeceğiz. Yok kapısı açılıyor, efendime söyleyeyim tekerlekler bir yere geliyor falan filan. Bir anda ayağa kalkıp robota dönüşüyor. Öncelikle arkadaşlar bir tanışalım. Levent, Evren ve Turgut Beylerle birlikteyiz. Üç kafadar mühendis diyebilirim bu arkadaşlarım için. Şimdi muhtemelen hepinizin çok fazla merak ettiği ilk soruyu soruyorum arkadaşlar. Turgut Bey'e yönelteceğim. Bu fikir nereden çıktı?
Bu fikir üç kurucu ortağın beyin fırtınası esnasında ortaya çıkan bir proje oldu.
Aslında bir sohbet ortamında yani.
Kesinlikle öyle. Gün gün geçtikçe gelişti ve ortaya Antimon çıktı.
Hemen ikinci soruma geçiyorum. Peki Evren Bey, Letrons'u yapmanız toplamda ne kadar sürdü?
Araştırması üç ay sürdü. Montajı vesaire Ar-Ge sürecinin tamamlanması sekiz ay sürdü.
Toplam on bir ay diyebiliriz yani. Aynen. Levent Bey, şimdi cevap verme sırası sizde. Sorumu hemen soruyorum. Kimler, nerede ve kaç kişiyle çalıştı?
on altı kişilik bir ekiple çalıştık. Ee, yazılım kısmını Gazi Teknopark'ta yaptık. Ee, mekanik kısmını da merkez ofisimizde tamamladık.
Bir şey merak ettim. Kullandığınız yazılım yerli mi? Yani sizin üretiminiz mi?
Tamamen kendi üretimimiz bir yazılım.
Turgut Bey, Letrons'un yapımı size kaça mal oldu?
İçerisinde e, en az altı sıfır olduğunu söyleyebilirim.
Yani milyondan bahsedebiliriz.
Evet, doğru.
Ee, şimdi Letrons'u ortaya koymuşsunuz. Tebrikler. Evet. Peki bu süreç devam edecek mi? Yeni ürünler dahil olacak mı? Yoksa Letrons üzerine mi yoğunlaşılacak?
Aslında ilerleyen süreci hep birlikte takip edeceğiz. Yenilikler planlıyoruz. Ee, takipte kalmakta fayda var.
E, bu bize aynı zamanda bir sözdür o zaman.
Peki, tamam, öyle olsun.
Tamamdır, biz de buradayız o zaman tekrar.
Tamam.
Arkadaşlar biraz da nasıl kullanılıyor sorusundan bahsedelim. Bu sorumuzu Levent Bey'e soracağız. Levent Bey, biz bu aleti nasıl kullanıyoruz?
Bunu kontrol etmek için bir kumandamız var. Ee, robot haline çevirmek için burada kullandığımız bir butonumuz var. Aynı zamanda gaz vermek için kullandığımız bir kontrol kolumuz ve yön vermek için kontrol ettiğimiz bir kolumuz daha var. Aynı zamanda güvenlik amaçlı kullandığımız bir butonumuz var. Yanlışlıkla elimiz çarptığında robot veya araba formuna dönüşmesin diye.
Tuş kilidi.
Evet, tuş kilidi gibi diyebiliriz.
Ee, Levent Bey, şimdi siz bize bahsettiğiniz Letrons'u kumanda dışında bilgisayar, ki bu sizin milli yazılımınız, yani sizin yazdığınız bir yazılım. Bu program üzerinden de yönetebiliyoruz. Peki nasıl yönetiyoruz?
Evet, kesinlikle dediğiniz gibi burada bir yazılımımız var. Bu yazılımda örnek veriyorum, sol kolunu hareket ettirdiğimde robotun da sol kolunu hareket ettirdiğini görebilirsiniz.
Hakikaten hareket etti. Peki yazılım üzerinden kafa, kol, ayak hepsini idare edebiliyoruz.
Yazılım üzerinden kol hareketleri, bilek hareketleri, e, parmak hareketleri, kafa hareketleri gibi birçok hareketi kontrol edebildiğimiz gibi, dinamik olarak kontrol edebildiğimiz gibi aynı zamanda programlanmış hareketleri de yapabiliyoruz.
Ha, bir şey kaydedebiliyoruz makro gibi.
Evet, aynen öyle.
Ben bir de şunu merak ettim. Şimdi ben gelsem bu arabanın kapısını açsam içine oturup sürebilir miyim?
Şu anda hayır.
Ha, öyle bir kokpit vesaire vesaire sistemi yok.
Şu anda yok maalesef.
Şu anda yok cevabı gelecekte olacak anlamına geliyor.
Bu değerlendirilebilir, ileriki projelerde değerlendirilebilir.
Burada güç yönetimi için bir inverterlarımız var ama asıl kontrol mekanizmamız bagajda, kontrol kartlarımız bagajda ama onu sizle paylaşmıyoruz. Ko- güç sisteminin altında bir hidrolik sistem var. Dahili bir bilgisayar var genel yönetim için.
Letrons toplamda kaç dakika veya saniyede robota dönüşüyor?
otuz saniyede robota dönüşebiliyor.
Bu çok güzel bir süre mi?
Aslında bunun muadili olmadığı için bizim için gayet tatminkar bir süre.
Ya aslında referansımız yine Letrons yani.
Kesinlikle öyle.
Peki Turgut Bey, internet abinde viral olma diye bir durum vardır ve sizin bu ürününüz tüm dünyada viral oldu.
Evet.
Peki size dış basından ulaşan oldu mu hiç?
Evet, irtibatlar, eee, ciddi anlamda var. Eee, hatta yurt dışındaki basın ülkemizdeki basından çok daha fazla ilgilendi projeyle.
Sizce neden öyle oldu? Bu üzücü bir durum mu bizim için?
Bence üzücü bir durum. Eee, kendi mühendisliğimizin, kendi değerlerimizin farkına biraz daha varmamız gerektiğini gösteriyor.
Peki Turgut Bey, çok güzel bir sorum var size. Transformers ekibinden size ulaşan oldu mu?
Bahsettiğiniz oluşumdan direkt oluşa-, e, ulaşanlar olmadı ama, e, ilgili, e, firmaya prodüksiyon ürettiklerini, organizasyonlar sağladıklarını, e, ileten bir takım, e, firmalar bizimle bağlantıya geçtiler.
Aslında dolaylı yoldan iletişime geçildi.
Evet, o anlamda değerlendirebiliriz.
Çok önemli bir soruyu unutuyordum. Hemen şimdi size tekrar soruyorum. Bu LET'in anlamı nedir? Firmanızın adı.
Üç kurucu ortağın baş harflerini temsil etmektedir. Levent, Evren ve Turgut.
Şöyle gösterelim o zaman. Levent Bey, Evren Bey, Çağdaş Bey alakasız, Turgut Bey.
Evet.
<laughs> Genç arkadaşlarımıza önerebileceğiniz tek cümlelik bir şey var mı?
Ben genç arkadaşlara bir şeylerin içini açmaktan korkmamalarını istiyorum.
Ben de açamayanlara kırmalarını tavsiye ediyorum.
Hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
Ben de Turgut Bey ve diğer bütün mühendis arkadaşların söylediği her şeye katılıyorum arkadaşlar. Artık videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfi, Letrons konuşuyormuş.
O zaman soruyorum. Kaç kişisiniz Letrons?
Biz on iki kişiyiz. Ben Antimo, Bizmut, Tantal, Argon, Wolfram, Prometyum, Vanadyum, Paladyum, Rutenyum, Neodyum, Kripton, Molibden.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkürler Letrons.